Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün 21 Aralık Cumartesi günü. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Bir toplu paranız geliyor balıklar. Bu para hanenize girdikten sonra sevinciniz ve mutluluğunuz artacak. İki kişi de konuşma yapacak burada bu paranın üstüne. Yüreğiniz oyulmuş sanki. Mutluluklar çok yakın. Ayın başında mutluluğunuz artacak artık. 5-6 gün sonra mutluluğunuz artmaya başlayacak. İş konusunda birisi size söz vermiş ama daha söz yerine gelmemiş. Yani yeni yılda başında yani bir işlerin ucundan tutacaksınız artık. Tahammülünüz kalmadığı kişileri çekiyorsunuz şu an. Hiç tahammülünüz yok. Sallantıda olan bir şeyleriniz artık harekete geçecek. <clears throat> Sizdeki azim herkesi şaşırtacak. Azminizle bir yerlere geleceksiniz. Kulaklarınızı kapatmışsınız sanki dinlemek istemediğiniz bir kişi var dibinizde. Bu dibinizde duruyor. Konuşmaları mantıksız geliyor. Yüreğiniz köpür köpür köpürmüş. İL harfi. İsminde, soy isminde İL harfinden büyük bir destek göreceksiniz siz. Korkularınız var. Kazançlarla, gelirlerle alakalı. Bu korkuları yeneceksiniz artık. Size sanki böyle dünyaları vaat edecek birisi var. <coughs> Güveniniz kalmamış hiç kimseye. Yeni başlangıçlar sizi çok mutlu edecek. Değirmen çıkmış sanki önünüzde. Bereketiniz çok artacak sizin. Hayatınızda Ocak ayında bir mucize gerçekleşecek sizin. Çok uzak gördüğünüz bir şey.
Şu üçgenden kurtulacaksınız artık. Sizin kafanızı yoran o üçgenden kurtuluyorsunuz. Bu üçgen neyse ya sevdiğiniz var ya boşanma aşamasındasınız. Artık her şeyi bitirip bu tarafa doğru geçeceksiniz. Ya da hayatınızda iki kişi var. İkisinden birine karar vereceksiniz. Bu üçgenden kurtulacaksınız. Sizi yoran üçgenden. Yedirirseniz iyisiniz, yedirmezseniz sizden kötüsü yok. Çevrenizi öyle alıştırmışsınız. Özgüveniniz daha artacak gitgide. Geçmişin yaralarını sarıp geleceğe odaklanacaksınız. Sanki bir kredi işlerine uğraşıyor gibisiniz. Evrak tamamlayacaksınız. Bir kağıdı almışsınız, okuyorsunuz. Artık neyse o. Gelen dilekçe mi ya da mahkemelik bir olay mı, elinizdeki o kağıdı okuyorsunuz ama çok dikkatli davranmanız gerekecek. Sizin tahammülünüz kalmamış. Bir kalabalığın içinde çalışıyorsunuz ama bu kalabalığa sizin tahammülünüz kalmamış artık. Şanslı dönemde fırsatları değerlendireceksiniz. Bir arkadaşınız var, ikili oynuyor. Bir o tarafa bir o tarafa, bir arkadaşlığınız da ayrıca bitebilir. Kolunuza taktığınıza değecek bir eşiniz olacak sizin. Herkesi kolay kolay beğenmiyorsunuz ama koluma taktığıma da değsin istiyorsunuz. Bir sepet çıkmış önünüzde. Hanenize bir sepet geliyor sizin. Süslü püslü bir sepet. Size sanki şartlarla gelen bir erkek yüzü çıktı. Yani şartları kabul ederseniz farklı bir şey olacak. Etmezseniz yine bir boşlukta gibi hissedeceksiniz kendinizi. Değişik bir şeyler teklif edecek. Rekabet edenleriniz çok.
Bir şeyleri söylüyorsunuz, yapıyorsunuz ama ondan sonra da çok pişman oluyorsunuz. Haklı olabilirsiniz. Evet, herkes biliyordur sizin haklı olduğunuzu. Ama söylediğinizde sonra da çok pişman oluyorsunuz. Sizi böyle bir para için arayacaklar telefonla. Üstünüze bir parayı yatıracaklar. <clears throat> Bu hakkınız olan miraslık bir paranız olabilir. Ü harfi çıkmış. Ü harfinden destek göreceksiniz. İş değişiminiz var. Bir iş değişiminiz var sizin artık. Kafanızdaki o soru işaretleri de bitiyor ama bu aralar kafanız çok dalgın. Çekemediğiniz kişiyi mecburen çekiyorsunuz çaresiz olduğunuz için. Gelip gidip laf sokan kim size? Kötü niyetiniz yok ama gelip gidip laf sokuyor gibi. Gözyaşlarınız çok fazla akmış. Bir şeyi çok dert edip çok çok üzülmüşsünüz. Çok keyifli zamanlarınız olacak. <clears throat> Çok aşırı bir keyifli zamanlar geçireceksiniz. Bir bayana takılıyorsunuz orada. <clears throat> İşinizle alakalı bir geçiş yapacaksınız ama o bayan engel oluyor sizin geçmenize. Bölümünüzün değişmesine. Bölümünüz değişecek ama ya imzayı atmıyor ya da izin vermiyor. Biliyorsunuz. Yani kendi diliyle de söylüyor sanki.
Sizin istediğinizi size vermiyor. Geçişiniz için işle alakalı. Şimdi izin vermiyorsa yeni yılda izin verir. Sabırla bekliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.